Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün bir kargo açılışımız var arkadaşlar. Ee, videom onunla alakalı ama videoya geçmeden önce şu kanalıma bir abone olup like atıp bildirimleri açarsanız, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden evet arkadaşlar, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, büyük oğlum e, bana bir sürpriz yaptı. Daha doğrusu daha önce bana söylemişti. Sana ne hediye alayım falan demişti. Vallahi demiştim oğlum ben ne alırsan canın sağ olsun sen bilirsin demiştim. Anne alırsan al dedim, fark etmez. O demişti hani sana saat alayım mı? Ee, ben de arkadaşlar saati çok seven bir insan değilim. Yani bayağıdır da saat takmıyorum. Bayağıdır dedim, hayatımda zaten bir kere saat taktım. O da askerdi. Onun dışında saat falan takmadım. Ee, artık e, o öyle deyince akan sular doğru. Tamam oğlum. Şey yap dedim hani <clears throat> al dedim madem e, saat dedim nereden alıyorsan dedim. O da arkadaşlar e, Trendyol'dan şey yapmış. E, bir saat beğenmiş. Tabii onun beğendiği saat bizim de hoşumuza gider arkadaşlar. Hani e, şey yapmıyoruz. E, şimdi kameraman da kendisi <laughs> ufaktan ufaktan gülüyor. Yani onun beğendiği şey bizim başımızın tacıdır arkadaşlar hediye. Yani hediyenin beğenmemiz olmaz. Şöyle göstereyim arkadaşlar işte Trendyol'un ama neresi de olursa olsun fark etmiyor. İlla ki kargomuza bakmak lazım. Ben bugün işteydim. İşte olduğum için kargo e, oğlum evdeydi. Evde olduğu için ona geldi. Zaten kendi üzerine gelmiş kargo. Ya Trendyol değil, babamın oğlunun bir kargosu da olsa ben onu açar bakarım ve oğlum da aynı şekilde onu yapmış. Hani biliyoruz malum internetlerden, televizyonlardan görüyoruz. Adam hani elbise istiyor, bilmem e, kimine salatalık gidiyor, kimine domates gidiyor. Sanki adam evde yemek <laughs> yapacak. Ya gülüyor şimdi o kameraman. Gülme oğlum, doğru yani şey bu, olay bu. Yani o yüzden oğlum açmış arkadaşlar. İşin açıkçası bu. E, şimdi biz de size şöyle gösterelim. İşte zaten e, artık buradan Trendyol'da reklamını yapmış oluruz ama yapacak bir şey yok. Poşetini de göstereyim arkadaşlar. Poşetini yırtmış bakmış. Artık Trendyol'un haricinde daha da e, diğer firmaların da şeyini yapacağız arkadaşlar. Saatin ismi şeyi buymuş arkadaşlar, markası. Tam Tom Jones mu denedi, ben bile ismini söyleyeyim yani, öyle bir şey yani. Tabii gelen kargoyu öyle bir güzel yollamışlar ki arkadaşlar saati. Gerçekten de e, yani bırak saati, saatten önce şeyden zaten e, ayar oldum. Çok güzel. Şöyle güzel bir çanta. Şöyle bırakayım yere. <clears throat> Çantanın e, bu aldığımız saatin yanında da arkadaşlar böyle bir bileklik e, yollamışlar. Bunlar iki üç tane taştan oluşuyor herhalde. Öyle biliyorum ben arkadaşlar. üç, evet. <clears throat> üç tane taştan oluşuyor.
<clears throat> Sadece bu süs eşyası arkadaşlar. Onu da şöyle açayım size göstereyim. Bak daha hiç şeyim de kopartılmamış. İşte böyle küçük bir bileklik arkadaşlar. Bunu e, inşallah dağılmaz o. Dağılır mı bu? Artık şöyle taktım da. Evet. Yani bu da e, saatin yanında hediyesi arkadaşlar. Şu şekilde takıyoruz. Tabii e, ben bu bilekliği kolay kolay takmam da e, işte yanına hediyesi olarak gelmiş. Sadece size göstermek amaçlı. Bunu şöyle çıkaralım arkadaşlar. Şöyle koyayım ben bilekliği buraya. Şimdi saat dedim ya, saatin şeyi çok hoşuma gitti. Ee, güzel muhafaza etmişler. Ee, güzel kutuda geldi arkadaşlar. İşte kutusunun ismi de e, saatin ismi de kutunun üzerine zaten e, yazmışlar. Saat bilmiyorum. E, oğlum hoşuna gitmiş, bana almış. Benim de hoşuma gitti arkadaşlar. İşte şöyle bir e, şey var arkadaşlar. Kullanma kılavuzu falan var. Yani ne bileyim saat e, zaten kendisi şurada gözüküyor saatinde. Şimdi tamamen göstereceğim onu da. Burada e, kullanma kılavuzundan tut. Burada garanti belgesi falan var mı babacığım onun? Var değil mi? Büyük ihtimal var. Evet arkadaşlar var diyor. Bunun yani garanti belgesinden tut kullanma kılavuzuna kadar şey. Ben saatten çok anlamam ama kendisi iyi bilir arkadaşlar. Tespihten de anlar. Ee, ne bileyim silah modellerinden falan da anlar. Bayağı bir anlar yani. İşte arkadaşlar saatimiz şöyle güzel bir kutunun içerisinde geldi. Evet şöyle göstereyim ben. Gerçekten de güzel şık bir saat. Ee, ben diyorum ya, ben şöyle çıkarayım ben yine de. İlk defa bak burada çıkarıyorum arkadaşlar. Ee, ne özelliği vardı babacığım bunun? Çocuk kilidi var demiş değil mi? Arkadaşlar saatte çocuk kilidi özelliği varmış. Ben çok anlamam. O da şu alttaki düğme bu mu oluyor? Hangisi oluyor babacığım? Şu. Nedir babacığım anlamadım. Ha, arkadaşlar buradaymış. Şey gibi. E,
Çocuk kilidi değil de iki kilit var arda arda. Yani tek bir kilit de kilitlemiyor.
ha, ağır, ha, anladım. İki kilit varmış arkadaşlar. O yüzden hani ben çok anlamam. Kendisi şey yapıyor. Söyle yani babacığım.
Aslında çocuk kilidi değil de hani çocuk kilidi olarak geçiliyor böyle iki tane kilit arda arda olunca.
Anladım. İşte şöyle şık bir saat arkadaşlar. Ee, şu daha jelatinleri falan da üzerinde. Ben çok fazla anlamadığım için sadece saati şu şekilde göstereyim. Bunu nasıl açacağız babacığım? Diyorum ya ben jelatinini açacağım da jelatini bir bulsam.
Jelatinli şey yap.
Evet. Arkadaşlar biz bu jelatini sökelim. Ondan sonra tekrar biz e, videomuza dönelim. Yoksa biz bunu açmaya kalkarsak herhalde sabah olacak. Tam orada. Evet arkadaşlar, e, eninde sonunda şöyle jelatinlerini soyduk. Yani gerçekten de adamlar yani gerçek öyle bir güzel paketlemişler ki saati. E, yani yolda ne çizilme var, ne kırılma var, ne dökülme var, hiçbir şey yok. İşte dün oğlum bunun siparişini verirken arkadaşlar Trendyol'da bu saatten iki tane varmış. Son iki saatmiş. E, birini biz aldık, bir tane kalmış. O da bugün gitmiş. Saati şöyle takayım arkadaşlar. Bilekliği taktım şöyle sadece e, görün diye.
Saat arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Saat sağa mı takılır, sol kola mı takılır? Ben sola taktım ama bilmiyorum. Eğer yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ee, şeyi. Evet, bu kilit yer arkadaşlar, bak daha yeni gördüm. Size demiştim ya çocuk kilidi var diye. Bak. Bu böyle bir. Bu da iki. İki tane kilit yeri var arkadaşlar. Hani çocuk kilidi falan diyorlar. Ee, sanki mübarek araba gibi yani çocuk kilidi var. İşte arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bilekliğimiz. Ee, bu da saatimiz. Gerçekten çok güzel. Ee, oğluma teşekkür ediyorum buradan da. Kendisi de kameraman. O da eyvallah babacığım eyvallah diyor. Acısını çıkartırım diyor. Daha çıkaracağını da oğlum çıkardı zaten babandan yirmi senedir. <laughs> Bir de baban ayağını sen şey yap değil mi? yirmi senede bir hediye almışsın. <laughs> Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi saatimiz kaç? Saat burada yedi buçuğa geliyor. Saatimiz biraz doğru gibi, yedi buçuk. Bunu ayarlamamız lazım arkadaşlar. Şu anda saat dokuz, tam dokuz. Ve şu anda biz burada video çekerken de içeride bilgisayar var arkadaşlar. Bilgisayarda da sizlerin videolarına bakıyorum. Gerçekten de yani çoğu kişi de şikayet ettiği şey şu, hani videolara bakılmıyor diyor. Yemin ediyorum full bakılıyor arkadaşlar. Bakın açtım buraya geldim. Ya fark etmiyor. Tabii videonun karşısında durmuşum, hani çıkmışım buraya gelmiş. Açıp buraya geldim. Yani videolar o yüzden full hep zaten çok kişiye de yazıyorum, e, biliyorsunuz. Full izleniyor, full izlendi falan diye. Çünkü gerçekten bakıyorum arkadaşlar. Çünkü full bakıyorum. E şimdi videoyu göstermeye gideceğim. Hatta ismini de söyleyeyim. Feleknas Hanım diye kırk beş dakika videosu var. Arkadaşlar ezan da okunuyor. Allah ya Resulallah diyelim. Videomu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.